Dinleyici vardır dedikten sonra her gece masanın başında overthink derken ben, overlock yaparken ben. <clears throat> Vay bana. Ah ah. Güzel şarkı yapmışlar ya. Bir daha mı dinlesek? <laughs> Dinler miyiz? Biraz şarkı çok güzel yapmışlar ya. Sardı. Lan beğenecektim, yanlışlıkla başka bir şey açtım. <clears throat> Gitti yarim. Kapat kapat, başım ağrıdı. Örttüm örttüm hemen vallahi size. Dakika 80 olmuş. Fenerbahçe şu an bana çok iyi gelebilecek bir şey Fenerbahçe'nin bir gol atması olabilir. <clears throat> Kendi kendine düşmüş yavşak. Hiçbir şey yok. Kakaya. Bitti yarim. Gelmedi. Yıl oldu aylar ba. Benim öyle bir sıkıntım var ya. Bir tane şarkı beğendiğim zaman 100.000 kere dinleyesim geliyor. Valla yıl oldu aylar bana. Dakika 82 diyor hocam, bir golü yapıştırın artık ya. Ana ne bileyim, dışarı çıktım dolandım geldim, biraz daha iyiyim herhalde. Ay ay. Su vermez çaylar bana. Ben de dedim maç izliyor herhalde, ondan açmadı yayın. <laughs> Maçı dışarıda kafede izliyorduk da sonra eve geldim. Ben de bu arada Deniz Kızı 2-0 var ya, ona taktım. Kurtulamıyorum, imdat. Bir anda aklından çıkıyor, ondan sonra kurtarıyorsun zaten. Yıl oldu aylar bana. Fenerbahçe. O ne lan? Fener? Ferencvaros. <laughs> Bu ne lan dayı? Ah be, o şarkıyı zamanında çok dinledik. İyiyim Çınar'cığım, hoş geldin. Sen buralara gelir miydin ya? Talisca ananı avradın. El var, el var, el var. Penaltı, penaltı. Penaltı. Hı. Ya siktir git ya. Adama niye sarı verdin bedavadan ya? Benim de bir anda aklıma geldi, eskiden salamıyorum. O şarkıyı söyleyen çocuk beni at demişti. Nereye atmış? Story mi? Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Gitti yarim. El yok mu ya? Hadi kornerden kafa golü. Hadi oğlum. Hadi be oğlum.
Gitti yarim. Gerçi atamayacaklar diyeceğim de. <clears throat> Gitti yarim. Gelmedi. Her şarkıyı kullananları atıyormuş. Ben de atmıştı. Oradan da ekmeğimize bakmıştık. Oo, hayırlı işler Esra hocam. Ne halt yiyorsunuz la? Aleykümselam. İyi dayı, bir overthink yaptık. Fener'in maçına bakıyorum şimdi ne? Vay bana vay. Açsana dinlesek ya Ahmet. Ananı. Lan John Duran yapılır mı o be? Aleykümselam. Arda ben. <laughs> Arda'sı. Hangi şarkıyı açacağız ya? Su vermez çay vermez. Selam vermek istedim abi. Vallahi bırakalı çok oldu. Hiç canlı yayınlara gelemiyorum. Neden gelmiyorsun kardeşim? Vallahi ben de bıraktım. Ben de oynamıyorum bayağı o zamandır. Telif ya. Sikeyim telifini ya. Nar bana. 2 saatten beri şarkı şiire gazele. O çok ağır geliyor bana ya. Onu önceden çok dinliyordum da. Hadi oğlum ya. Bir tane attın ya. <clears throat> Gitti yarim. Gelmedi. Yıl oldu ay. Bunlar 0-0 bitirecek büyük ihtimalle ya. Of. Ya John Duran senin <clears throat> yıl oldu. Ne diyor oğlum lan, ne diyor oğlum, git lan, ben bundan falan konuşmam lan oğlum. <clears throat> Evet Arda ben. Vay bana vay. Bu mu? İçeride abim söylüyor, o da maç izliyor. Sövülmeyecek gibi değil ki ya. Şu salakların oynadığı oyuna bak. Yar bana su vermez çaylar bana.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım herkes.
Zeynep siktir et, dinleme böyle şeyler, boş ver. Yok ben Kazım, her eve benden lazım. Niyet diyor. Beğeni atıp gidiyorum. Kodlamam gereken oyun var abi. İyi canlı yayınlar. Teşekkür ederim. Çınarcıkım. Seviyorum seni. Vay bana vay. Bak yine yayın gitti. Nasıl gitti ya? Yıl oldu ay. Kupon gidecek büyük ihtimalle. Fenerbahçe'ye mi bastın dayı? Ben yapmıyorum artık ya. Açmıyor mu? He Arda, unuttuk lan seni. Yılan. Arda bizim adliyeye gelen bir tane kaşı. Kevaşı. Kaşıya benziyor ya. <laughs> Vay bana vay. Vay bana. Su vermez çaylar bana. Ne yapıyorsun lan?
İyi la sen ne diyorsun la?
İyi lan, ne yapayım lan? Maçı izliyorum ha. Yarım yamalak.
Ha, siktir et maçı amına.
Oğlum gerçi TRT 1'deydi değil mi? Ben niye salak gibi buradan açtım bu yayını?
Artık ben maçları izlemiyorum.
Son kaç dakika? 3-4 dakika kaldı zaten. Şimdi de buna uzatma verirler.
Benim tek izlediğim maç Aurora maçı. Başka hiç bok izledim yok ama.
Aurora mı?
Ee,
Aurora ne alaka? Bak yayın gidip duruyor bende.
Aurora e-spor, e-spor maçı.
Allah Allah. Fenerbahçe kaldı, o da alsın. Hayırlı işler hocam. Şanlı Ecdat. Hoş geldin kardeşim.
Ahmet sen bunları açıyorsun da. Bunları Kick'te izlemek yasak.
Yayına vermiyorum ki.
Ha tamam.
Yan tarafta izliyorum ben. Ahmet sen ben niye Fenerli yaptın ya? Diğer türlü daha mutluydum ben. <laughs> Yapacak bir şey yok Esra. Bundan sonra Fenerbahçeli olacaksın. Ben mutsuzsam hepiniz mutsuzsunuz lan. Arda sen de gidiyor mu yayın? Arda sen kaç yaşındaydın?
Ben,
Arda 11 yaşında.
evet. Adıyaman tütün içmekten sesim çok kalınlaştı o yüzden.
Yayın kazanları ne kadar? Lütfen anlatır mısın? Yayın kazanları mı?
Kazançları. Yok ki. Sıfır.
Ya kazanç kazanç mı? Ahmet'in mi? Ya geçen ay
Fenerli olmaz, Fenerli de olur hocam.
o Beşiktaş için bir laftı o da. Fener'i çektiniz o da olur.
Vay bana. Oha yani ya hakem. Kart vermiyor mu buna ya? Kapanıp duruyor yayın.
Ya şu Talisca'yı atın amına kodumun ona.
Ben de YouTube komple gitti. YouTube'da sıkıntı var o zaman.
Talisca'yı satın amına koyayım.
Su vermez çaylar bana.
Adam yatmaya geliyor vallahi.
Kanka sandığın kadar bir kazanç yok bu arada yayınlarda.
Ya geçen gün hesapladık Ahmet.
Bağış gelirse falan.
Kaç paraydı? 200 bin lira mı öyle bir şey kazandıydı.
Kim ya?
Sen 2 haftada hesapladık geçen gün ya 200 bin lira.
Yok aman abim 2,5 milyon kazandım. Sen yanlış <laughs> görmüş. Hiç farklı insan gelmiyorum yahu buraya. Ne bileyim abi, geliyor arada da geliyor arada geliyor gelmiyor. Şu maç bitsin de yeniliği vereyim. Tabi ben de biz. Artı 5 milyon ve artı 5 mi verdiler?
Nereden izliyorsun bunu?
Yok artı 1 vermişler. Ha?
Nereden izliyorsun?
Yazıyor ya oğlum kocaman orada, görmüyor musun?
Selçuk'tan mı?
<laughs> He. Sen TRT 1'deymiş zaten anasını satayım.
Ya TRT 1'de olsa da o maç günü geldiğinde kanalın şey frekansını değiştiriyorlar ki amına koyayım.
Bilmiyorum, açık açık oluyor genelde.
Arkadaşlar ben her geldiğimde bazen enerjik oluyorum.
Farklı bir kişilikleri.
Bazen yorgun oluyorum. O yüzden öyle oluyor.
Arda duygularına göre kişilik değiştiriyor anasını satayım.
Nasıl oluyor amına?
Yo TRT'de var, kanalda maç şu an. Var canım, ben yok demedim. Bir gol atsa mükemmel olur. Vallahi biz de çok bekliyoruz da atmıyor. Hani duygularına göre karakter değiştiriyorsun, kişilik değiştiriyorsun yani.
Yok.
Onu diyorlar ya, ona çektim işte olayı ya.
Hmm.
Vay bana. Senin atacağın şutun anasını avradını.
Psikolojim kim attı lan onu göremedim. Çok kişilik bozukluğu var.
Kornerden top geldi, geri şey yaptı.
He, ben Homelander'ım ben.
Homelander mı?
60 60-70 tane kişiliğim var.
Şizofreni de var.
Evet.
Talisca'yı sakat etmeden bırakmayacaklar herhalde. Bir sarı daha kime gidiyor?
Ay bugün o
Sistem oynasaydın dayı.
Ay, kupon mupon işi boş iş.
Teşekkür ederim canım.
Ben bütün oynayanları salak olarak görüyorum artık.
Ufuk su gelmedi bugün.
Kendim de dahil.
Bütün yuttun Ahmet. Ne yapayım anca kesiyor. Zeynep insan. Bu son uyarı. Gelmedi. Hadi oğlum ya. Güzel de oynuyorsunuz. Basıyorsunuz da yani. İlk yarı bok gibiydiniz de.
Toplu oynama kimde? Sizde mi?
Hı? Ya artı 5 olmuş.
Toplu oyun yüzdesi.
İsabetli şut 3 diyor. Toplu oynama %56 bizde diyor. Pas 347'ye 221. Pas isabeti 100.
Lan kaç para kazanacaksın ama? Hadi 100 bin lira kazan. Bir gram faydasını da görmezsin valla.
Hadi oğlum. Talisca'ya faul verdi ya.
Yine 10
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
var. Ha, Almina insası yok direkt. Sıra sen ne anlatıyorsun ama? <laughs> Boş işler onlar.
Ben anlamadım hocam. <clears throat> İki kurban kestirdim.
Ankaralı Ahmet'e diyorum.
<laughs>
Boş iş onlar diyorum.
Biliyorum biliyorum. Dediğini anladım. Fayda etmez.
Ne bileyim git ona sor amına. 17 yaşındayım diyor ama 23 yaşında mesela.
Bir de İsmail Nur.
Yani ben-
Vay bana. Numarasını versin bari. Valla ondan kendiniz almanız lazım.
ya o bana kimlik fotoğrafına bile atsa ben onun 17 yaşında olduğuna inanmam.
Bizde yok. <laughs>
Ben insanı konuşmasından,
Sönmez çaylar.
her bokundan anlarım kaç yaşında olduğunu.
Savcı kuş. Arda Reis yerine döktürmeye başladı. Ben biliyorum. Neyi biliyorsun?
Belki ben de 12 yaşındayım. Nereden bilebilirsin?
Ne belki var. Hadi o penaltı. Yok diyor.
Almina, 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 Almina.
Min hüskent rime migena. Migena gena gena.
Belli kanka. Hakem Süper Loto oynamış.
Doğru hocam. Hayvan gibi çekiyor. Adamın şortunu çıkarmış anasını satayım hala. Al kanka şortu ver ya. Şortu çıkar da ver adama anasını satayım. Ben bu hakemlerin var ya anasını avradını. Türk hakem olsa verirdi. Bak.
Ben hakem olsam yiyeceğim linçten bile ben o penaltıyı veririm amına koyayım.
Vallahi şortunu çıkarıyor ya. Görsen çıkar da verecek şimdi. Neden sordum bu cevabı?
Pascal Nouma'nın hareketini yaparım ben o zaman.
Bak hiçbir şey. Ha.
Ahmet'e de güvenme.
Vallahi ben kendime güvenmiyorum, boş ver, sen de bana güvenme. Böyle iyi, böyle de olmuyor zaten.
Hiç kimseye güvenme. O bana bile güvenme.
Vay bana vay, yar bana su vermez çok. Arda yatağımın altına girmeye çalışan bir velet. Ne diyor oğlum? Nasıl yani?
Ben
Birden donumu indirdi, ne yaptı? Vara gidiyor.
ya, parantez
Vara, aha ananı sikeyim. Fena. Aha penaltı geliyor. Aha penaltı geliyor.
yok.
Geliyor geliyor geliyor.
Yok.
Gelecek gelecek. Kanka adamın donunu indirmiş, görmedin mi ya? Penaltı geliyor abi. Gel ver ver penaltıyı ver. Ver penaltıyı.
Bunda verecek tip yok.
Verecek verecek. Verecek verecek. Kanka şuna bak. Adamın şortunu çıkarmış, görmüyor musun bak.
Bana da vermezse ben onu
Aha penaltı.
ha biliyorum da. Vermezse bu Süper Lig oynamış kesin. Vermezsen amına koyarım.
Verdi. Verdi de verdi. Verdi mi? Verdi mi?
Gel buraya.
Verecek.
Kırmızı kart, sarı kart falan çıkaracak herhalde.
Vermez. Verecek verecek. Vermeme imkanı yok kanka.
Vermedi.
İnşallah atmazsınız mı?
Verdi. Verdi verdi.
Yabancıyla oynuyor. Vermedi mi?
Vermedi. Aa vermedi.
Senin 7 sülaleni sikeyim amına kodumun hakemi ya.
Ben sana dedim vermez diye da. Süper Lig oynamış. O kahpenin çocuğu işte. Parantez içinde ve kelimesini sevmiyorum bu arada.
Bu da bize düşman mı dost mu?
Parantez içinde.
Abi gerizek. Nasıl vermedi ya?
Kanka ben sana vermez. Ben sana vermez demedim mi? Ben adam ben sana demedim mi?
Nasıl vermedi dayı?
Onun tipinde verecek yok. Vermez o. Süper Lig oynamış. Piç.
Vallahi şike var ya.
Süper Lig oynamış.
Yabancıyla oynuyoruz oğlum. Kendi Türk takımıyla oynamıyoruz ki anasını satayım.
Tam kendi evinde vermiştir amına.
Ben böyle hakemin de anasını avradını ya. Atın lan son dakika bir tane.
Ben 10 kilometre.
Yok dayı gelmez bu saatten sonra, bitti.
Ya bitti maç bitti. Son atak.
Topu uzat da bitsin var amına. Bitir gari amına koyayım sen de.
Havaya diker bitti maç. Gitti yarim. Görüşürüz Meyla.
Amına koyayım, sizin kaleci sizin takımdaki hepsinden daha tecrübeli amına.
<laughs> Oğlum Ederson ne kurtarışlar yaptı var ya, bir gör. Kafayı yersin.
Şu Talisca'yı almanızı hiç mantıklı bulmadım. Hala salak gibi görüyorum Fenerbahçe'yi o konuda.
Bitirdi amına kodum hakem seni. Orospu çocuğu. Bir de sarı kart verdi Fred'e. Ayaküstü.
Niye sarı kart yedi lan o? Şey yapmadı ki amına.
Ne bileyim.
Bu maçta şike var. Amına kodumun hakemi. Verme bunu pezevenklere. Ormanı.
<clears throat> O penaltıyı nasıl vermedi ya?
10 kilometrede öteden belli ediyor vermeyeceğini.
Şerefsiz evladı ya. <clears throat> Yani onu vermesi lazımdı ya.
İnşallah atamazsınız. Aramızda bir tek Ahmet'e güveniyorum. Arda yatağıma altına girmeye çalışan bir velet.
Allah razı olsun ya.
Gider ayak bana niye laf soktu ki şimdi?
Oğlum onu ta önceden söyledi lan.
Onu okudum. Niye gider ayak soktu? Onu merak ettim.
Ne bileyim abi. Onu ta bayağı önce söyledi lan. Gitti yarim gelmedi. Yıl oldu aylar bana.
Bir şey gibi ya. Milli piyango gibi ama.
Abi bugün mola oynayalım. Bir gün. Nasip oynarız bakalım Çınar'cığım ya. Hayırlısı.
Aranızda milli piyango oynayan var mı? Varsa onun kafasını sikeyim.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, yine çok çılgın efsane bir
İzliyoruz abi.
Şunu izleyek dayı.
videoyla karşınızdayım. Alkışlayın.
Orada genelde Neymar olurdu işte.
Akşam.
Ha.
Neymar yok.
Bugün yanımda kimse yok, tek kendimi alkışlıyorum. Niye? Bugün en sevdiğiniz videolardan ayağa ördek bağlayıp süpürgeyle dövme videosu çekeceğiz. Yanımda olmayan ekibim de bu videoyu çekeceğimi bilecek. Bakın önce şunu söyleyeyim. Enes'e de Sefa'ya da beni o Yaşar Usta'nın çiftliğinde yumurtadır odur depik vurdu.
Ahmet artık CS oynuyor. Ne volası amına.
Dedim ki Enes bunun acısını çıkartacağım. Veya Sefa veya Arif veya o veya bu. Ekipteki hepsine söyledim ben bunu. Bugün arkadaşlar reklam videomuz var bir tane. Krem reklamı yapacağız diyeceğim. Bunu dedikten sonra gördüğünüz gibi kremler bunlar.
Krem reklamı yapacağız diyeceğim.
Ama şu an ben bu kremlerin içini boşaltıp bunun içerisine tüy dökücü koyacağım.
Birinin saçına, birinin sakalına, birinin götüne, birine kimin neresine denk gelirse. Eğer ben bugün bu ekibin hepsini kel yapmazsam benim adım Mami değil. Bekledim. Hepiniz mesaj attınız. Sana bunu yaptılar, sen niye bir şey yapmıyorsun diye.
Yayında hala gidip gelme var mı?
Bakayım dayı.
Hı. Varsa bir yenileyim.
Aa, bende yok bir sıkıntı.
Vay bana vay. Vay bana. Su vermez çaylar bana.
Herkes çıktı herhalde. Chat yazmıyor.